Dağılalım biraz, şöyle oynayalım, arkadaşlarımızın yanında durmayalım. İki. Ne oldu? E, kimse dışarıda kalmadı. Çift sayıymış, tamam. Ayrıl, ayrıl. Şşş, tamam. Zıplamıyoruz. Dört. <laughs> Dört. <laughs> Aryacığım, Aryacığım yapacak bir şey yok. Oradan da Ayşe Miray sonradan dahil oldu, yandınız. <laughs> Dal, dal, tamam. <laughs> Dur dur şimdi gitme. Üç. <laughs> E Ayşegül'ü çağırdım. <laughs> Tamam, süper. Şimdi dal. Yavrucuğum sakin ol. Sakin ol. Beş. Bir dakika, burası kaç? Bir, iki, üç, dört, beş, tamam. Üç, dört, beş. Aa, aa, yanan, yanan kimse olmadı. Evet. Ha, evet. Çift değil, beşe bölünebilen bir sayıymışız. Evet. Dağılalım, dağılalım. O zaman ikişer yapmamızın zamanı gelmiş. İki. Aa, Aleymen. Güle güle sana. Dal. Umut yarın eksi almazsa oynayacak. İşte Allah Allah izin verirse. Evet. Üç. Zeynep ve Yusuf Miran. Üç, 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 üç. Evet. Ne?
Üç dedi, üç dedi.
Evet. Dal, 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 dal. Dört. Ben birazdan sizi ayıracağım.
Anlamadım. He, şu an gelemeyiz. Geç oldu ya. Yarın tamam, yarın geliriz. Evet. Sağlık olsun. Ay, ne yapalım? Ne? Hadi. Ayrıl ayrıl tamam. <laughs> Beş. <laughs> Orada bir kişi fazla. <laughs> Mustafa, Ebrar yandınız. Mustafa ve Ebrar teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı. Git gel. Dal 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 dal. Erkekler kızlar dağılın. Mustafa'cığım sen gidebilirsin. Dağıl. Ayza ve Rabia dağılın. <laughs> Bir. Bir. <laughs> Evet, herkes kendine söz. Ah canım kendim.
Aa, canım kendim iyi ki. Öğretmenim, ben kendime sarılıyorum.
Üç. <laughs> Elif Duru kaldı. <laughs> Git oğlum git. Hadi. Daha ayrıl yavrum. Oo, oluyor mu öyle? İki. <laughs> Aa, Yiğit Hamza. Ayrıl. Ayrıl ayrıl ayrıl. Dur.
Ben de sandım.
Üç. Elif, Arin ve Ravza güle güle. Dağıl, dağıl şimdi dağıl, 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 dağıl. <laughs> Sen gel buraya gel. <laughs> Sen daha sen Rabia'dan biraz ayrıl. <laughs>
Altı kişiyiz.
Altı kişisiniz. E üç de yapsak olur, iki de yapsak olur. O zaman beş. Koş, koş, koş. Dur. <laughs> Ayza kaldı. Tamam. Dağıl. Evet, ayıracağız sizi. İki. Rabia, bay bay. <laughs> Daha biraz ayrıl şöyle. Üç. Üç. <laughs> Egemen maalesef. Bir. Bir. <laughs> İki. <laughs> Dur Mahir sen çekil. <laughs> Bir daha dal, bir daha dal, dal. Ayrıl. Ayrıl, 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 ayrıl. Dur, iki. <laughs> Evet, yaklaşıktınız. Hadi ayrıl şimdi, ayrıl. Uzaklara gidin, uzaklara. Uzaklara. <laughs> Bir. <laughs> Ayrıl, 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 ayrıl. Seyfettin, Seyfettin sen de hep kazanmak zorunda değilsin oğlum. Demin, demin kazandın. Şimdi artık kaybedersen de üzülme. İki. Bak, evet, Ardılcan'la Seyfettin sarıldı. Hamza sen dışarıda <laughs> kaldın bugün.